Tuba Büyüküstün ve Umut Evirgen'le ilgili e, tabii ki haberlerin yankısı sürüyor. Önceki gün e, Emirgan'daki mekanda fotoğraflanmışlardı ve Umut Evirgen'in adamları gazetecinin Hürriyet e, gazetesi muhabiri İsmail Bayrak'ın arabasının önünü keserek silahla tehdit ederek fotoğraf makinesini gasp etmişlerdi. Bunun tabii ki yankıları sürüyor ve eşkıyalar gözaltında diye gazetelere haber olmuş.
Hı
Korumaları tarafından saldırıya uğrayan e, İsmail Bayrak şikayetçi olmuştu ve e, İsmail Bayrak'ın makinesine e, gasp eden B A ve D A, Umut Evirgen'in adamları bunlar.
hı. Hı.
Polis tarafından gözaltına alındı. Sorguya alınan e, isimler bugün adliyeye sevk edilecekmiş. Ve bu haberin tabii ki bunlarla ilgili muhatap olmamak için de sırra kadem basan Tuba Büyüküstün'ün yurt dışına kaçma planları yaptığı, yani gözlerden uzak olayım diye tatil planları yaptığı söyleniyor.
Şimdi e, bana gene gelen dün e, Tuba Büyüküstün'le ilgili şöyle bir info geldi. E, buraya e, sen set bitti dedin ya, bitmemiş set.
Evet, dün sonmuş ya, doğru.
Dün sonmuş ve e, gerçekten de Tuba oraya setten çıkıp gelmiş.
Yani düzeltelim onu. Hmm.
Yani o bilgi doğruymuş, onu sana söyleyeyim. E, ve e, oraya daha önceden de İlkin vardır. E, İlyas Tetik miydi? E, İlyas, Fenerbahçeli İlyas Tüfekçi pardon.
Tüfekçi. Tüfekçi, İlyas Tüfekçi.
İlyas Tetik nereden çıktı? İlyas Tüfekçi'nin kızıdır. Oyuncu, çok başarılı bir kızdır o da İlkin.
Hı hı.
İlkin'le de oraya gidiyorlarmış. Çünkü o set oraya çok yakın olduğu için hepsi de oyuncu grubu oraya tanıdık olduğu için gidiyorlarmış oraya.
Hı.
Daha iki gün, üç, üç gün önce de İlkin'le gitmişler oraya.
Hı.
Yani gidiliyormuş oraya. O yüzden de e, sete yakın olduğu için ve bildikleri bir mekan olduğu için, arkadaşlar olduğu için gidiyorlarmış. Bu bir. Aralarında hiçbir şey yokmuş. Yani bu bana gelen bilgiler aktarıyorum.
Bilgi, evet.
Yani bana gelen her şeyi aktarıyorum. Sen sağlamasını kendin yaptırırsın yani.
Aha.
Ee, aralarında hiçbir şey yokmuş. Sadece diziyle alakalı bir info geldi ama e, bu öpüşme sahnesi vardı ya Kıvanç'la şeyin, Tuğba'nın.
Kıvanç'la Tuğba'nın. Evet.
Bir kere öpüştüler öyle zaten. Ondan sonra bir daha Kıvanç öpüşmek istemediğini söylemiş.
Hı hı. Neden?
Çünkü eşiyle problem yaşıyormuş.
Hmm.
Kıskançlık olmuş.
Ha.
Bu setten bir hanım bana bunları söyleyen. Yani setin oradan gele- gelen bilgiler bunlar.
Hmm.
Ve e, anında da e, bu öpüşme şeyleri yasaklanmış.
Sahneleri bir daha olmadı diyorsun. Başak Dizer yani e, biraz kız, aynen kıskançlık krizi mi yapmış diyor.
Olmamış. Başak'a baksan. Başak fazla demiş, öpüşmeye gerek yok demiş. Yeter bu kadar demiş.
<laughs> Bir defa öpüştünüz yeter diye.
<laughs> Aferin Başak demiş. Hele fazla samimiyete gerek yok. Hani bir aşk birazcık Buse'yle de eskiden Türkan Şoray'la Hülya Koçyiğit Buse'yle anlatılıyordu yani. Böyle ba- şey bademciklerine kadar öpüşmeye gerek yok yani. Ee, ve ondan sonra da yavaş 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 biraz mesafe konmaya başlamış.
Hmm.
Aslında yoksa gidermiş yani dizi.
He.
Ama Kıvanç eşini, hassasiyetini daha ön planda tuttuğu için biraz böyle olmuş, evet.
Bu tür sahnede şey yapmamış. Peki ama e, şimdi burada senin dediğin velev ki doğru olsun. Gerçekten de Tuba Büyüküstün'le Umut Evirgen arasında hiçbir e, problem olmasın.
Hı.
Yani hiçbir ilişki olmasın. Böyle bir e, olay yaşanmamış olsun.
Hı.
Aşk meşk gibi.
Evet.
Ama böyle bir şey varsa zaten ya biz burada oturuyoruz dersin değil mi? Biz burada oturuyoruz.
Şimdi
Gazeteciyi gasp etmezsin. Gazetecinin fotoğrafını almazsın. Adamlarını gönderip silahla gasp etmezsin.
o tamamıyla, o tamamıyla orası bende kör, yani orada orası bende karanlık ama e,
Ya. Ama bu işin de senin dediğin kadar masum olmadığını e, bütün e, magazin camiası e, bir süredir e, konuşuyor. Çünkü Umut Evirgen'in de nişanlısıyla e, bu meseleden dolayı bunlar daha ilk çıktığı zaman e, arasında mesafe girdiği, hatta şu anda da e, o işin, o ilişkinin bittiği e, dahi nişanlısıyla ilgili.
hı hı. E, yani şimdi bir şey söyleyeceğim.
Biter tabii ki. Yani bu kadar senin nişanlın şimdi bu olaylara karışsa, Tuba Büyüküstün'de adı anılsa bilmem ne.
Karışsa değil yani benim nişanlım değil erkek ar- yani benim hayatımdaki insan birebir bir kadınla yemek yiyecek yani bir yerde.
Evet.
<laughs> Yani Allah korusun göstermesin kimse böyle bir şey. Çünkü nasıl benim böyle bir hürriyetim yoksa ilişkinin arkadaşlıktan ayıran mesuliyetlerdir. Özgürlükler tabii ki kısıtlanacak. Başka türlü ilişki olamaz, evlilik olamaz, nişanlık olamaz. Sen bilgi dahilinde de
Ya da yani bilgi dahilinde olur. Şimdi bir kadınla bir erkeğin bir yerde tabii ki oturur. Yani anladın mı? Ben de Tuba Büyüküstün'de bir yerde oturabilirim.
ama sen gazetecisin.
Oturdum.
Bak bir şey söyleyeceğim.
He? Ha ben gazeteciyim, tamam eyvallah.
Şimdi farklı. Şimdi senin Allah'tan güzel bir kılıfın var. <laughs> Ama ama <laughs> kılıfı olmayanlar ne yapacaklar mesela?
Evet.
Yani şimdi bana mesela ben nişanlısı olsam bana bunu anlatamaz.
Benim mesleğim bu gerçek diyorsun. Evet.
Beni son görüşü olur. Bitti. Beni, yani di- şunu da diyecektir. Çünkü her erkek kendi mesleğine göre bunu yapıyor. Mesela diyor ki bir tanesi, e ben diyor işletmeciyim.
İşte o da aynı onu diyor.
Gelenlerle ilgilenmek zorundayım, konuşmak zorundayım.
Onu da bir...
Öbürküsü diyor ki ben gazeteciyim, insanlarla konuşmak zorundayım. Öbürküsü diyor ki ben şarkıcıyım gelene. Şimdi bunun sonu yok. O zaman hepimiz de bir neden buluruz birisinde oturmak için. Yani bir de Türkiye'de yaşıyoruz. Amerika'da yaşamıyor, yaşamıyoruz.
Evet.
Bir kadınla bir erkek bırak ikili bize grup resimleri geliyor. Her grup resimde de insanlar evli olduğu halde bunlar ayrılıyorlar mı? İki kişi birbirine yakı- yaklaştı, yakınlaştı affedersiniz. Acaba öbürkünde ayrıldı mı? Biz bunları haber yapıyoruz burada.
Hı hı.
Demek ki dikkat edeceksin. Bunu yapmayacaksın.
Edeceksin tabii ki. Hani bir de bu mesele dediğim gibi iki aydır konuşulurken, hani kulaktan kulağa konuşulurken hala e, pazartesi günü saat ikide e, Emirgan'da caddenin üzerinde oturup baş başa kahvaltı etmenin bir anlamı yok.
Ha, yapmayacaksın. Bitti yani. Şimdi e, Tuba o kafa bir kız. Yani o kız, o, o mesela yabancı e, mantıkta onunla otururum ne var bunda falan. Benim de erkek arkadaşım var. Erkek arkadaşımın bak şöyle bir şey söyleyeyim. Erkek arkadaşımın arkadaşıyla erkek arkadaşımın sahnedeyken seyrederken çektiler bizi.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi bunu o kadar açıklayabileceğim bir durum ki.
E tabii canım.
Anladın mı? O mekandayım falan. Şimdi ama onun dışında onunla bir yere gitsem anlat şimdi.
Tabii ki.
Onun arkadaşı da burada bu yüzden de niye?
O hemen çeker, ilk biz yayınlarız burada, biliyor musun?
İş, ha, tabii, a, ben biliyorum seni. <laughs> Aynen. İlk önce senden gelir böyle bir şey. O yüzden ben buna sebebiyet verecek bir şey yapıyorsam ben karşımdaki insana ayrılmaya, yani ayrılmayı göze alıyorumdur ondan.
Evet.
O yüzden de hiçbir erkek bir ilişki yaşarken, nişanlıyken veyahut da evliyken bir başka kadınla bir yerde birebir oturamayacağı gibi grup halinde de ünlü erkekler ve ünlü kadınlarla beraber olanlar oturamazlar. Çünkü bizim her gün masamıza gelen haberler hiç birebir değil Tuba Büyüküstün'le bu çocuk gibi. Hep gruplar zaten ama nedense birbirlerine meç ediliyorlar.
Hı.
Yalan haber belki ama yayınlıyor muyuz? Konuşuluyor mu?
Evet.
Konuşuluyor. Dikkat edeceksiniz. Yapılacak hiçbir şey yok.